Salonda bulunan tüm değerli katılımcıları saygıyla selamlayarak hoş geldiniz diyorum. Benim adım Nazlı Didem Moğulkoç, Ankara Barosu'na kayıtlı olarak avukatlık yapmaktayım. Yasa İzleme Enstitüsü Ön İzleme Dairesi'nde daire sekreterliği görevini ifa ediyorum. Bugün hukuk sistemimizdeki yapısal dönüşüm konusunda çok değerli bilgilerinden faydalanacağımız hocalarımız konuşmalarını yapmadan önce sizleri sıkmadan çok kısa bir şekilde enstitümüzden, dairemizden ve çalışmalarından bahsetmek istiyorum. Yasa İzleme Enstitüsü 11 Haziran 2011 tarihinde kuruldu. Enstitümüz yasaları tasarı teklif aşamasından itibaren izleyecek şekilde yapım sürecine müdahil olmayı, getirilen düzenlemelerin mahiyeti, taşıdığı sakıncalar, eksiklikler ve nihayet kanunlaştıktan sonraki tatbikatında karşılaşılan sorunlar ile ilgili olarak hukuk camiasını, kamuoyunu, yasama ve yürütme organları ile yargı organlarını bilgilendirmeyi, uyarmayı, yasal boşluk bulunan ya da yeni düzenleme ihtiyacı gösterilen alanlara yasa teklifi getirmeyi amaç edinmiş, alanında ilk ve tek olma özelliği taşıyan bir kurumdur. Enstitümüz avukatlar ve değişik disiplinlere mensup akademisyenlerden oluşmakta. Bu geniş kadro ve ihtisas daireleri şeklinde örgütlü yapısı ile yasa yapım tekniğinin akademik anlayışla çalıştığı tek kurum olma özelliğini de taşıyor. Kurulduğu 2011 yılından bugüne kadar geçen sürede başta Türkiye Büyük Millet Meclisi olmak üzere Anayasa Mahkemesi ve diğer yüksek mahkemeler, ilgili bakanlıklar ve hukuk fakülteleri ile ortak çalışmalar yapılmıştır. Elbette yapılan bu çalışmalardan çıkarılan sonuçları da panel, konferans, çalıştay gibi hukuksal etkinliklerle sizlerle paylaşmak istiyoruz. Ön izleme uygulama takip daireleri üyeleri olarak biz bu kapsamda geçen seneki faaliyetlerimizden biri olarak 2002-2014 yılları arasındaki yasama faaliyetlerinin değerlendirilmesi konulu çalışmamızda Mecliste 13-12-2002 tarih 4774 sayılı kanun ile 2-3-2014 tarih 6529 sayılı kanun aralığında yer alan 1756 tane kanunu inceleyip sonucuyla ilgili olarak hukuk hayatına önemli bir katkı sunacağını düşündüğümüz bir rapor oluşturduk. Enstitü Başkanımız Avukat Doktor Savaş Özdağ tarafından raporumuzun sonuçları bir basın toplantısı ile duyuruldu. Sayın Özdağ açıklamasında her birinin içerdiği maddeler dikkate alındığında on binlerce maddeden oluşan bir külliyatın değerlendirildiğini, ortaya ilgi çekici sonuçlar çıktığını, 24. yasama döneminde olan meclis tarafından 14.500 kanun çıkarıldığını ve her bir yasama döneminde ortalama 550 kanun çıkarıldığını, Bazı dönemlerde kanunlaşma sayısının ortalamayı önemli şekilde aştığını, 2002-2014 yılları arasında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin adeta bir kanun fabrikası gibi çalışarak kanun enflasyonu diyebileceğimiz yoğunlukta bir üretim gerçekleştirdiğini belirtti. İncelenen kanunlar konularına göre 50'den fazla başlık altında dönemin mevzuatında sınıflandırıldı. Devletin merkezi örgütü ve idare teşkilatında ekonomi alanında özellikle hazineyi, vergi mevzuatını ve düzenleyici kurulları ilgilendiren sahalarda, askerlik mevzuatında, sağlık ve iletişimde, seçim mevzuatında çok sayıda yasal değişiklik gerçekleştirildiği anlaşıldı. Bunun yanında yargı kurumları, yüksek mahkemeler, Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu'nun da çok sayıda yasal düzenlemeye konu olduğu tespit edildi. Özellikle ceza mevzuatı alanında çok sayıda yasal değişikliklere gidildiği de biz gördük. Öyle ki Türk Ceza Kanunu ve Ceza Muhakemeleri Kanunu rakipsiz bir şekilde en çok değiştirilen kanunlar oldu. Söylemek istediğim bir takım istatistiki bilgiler de var. Bu çıkarılan 1756 tane kanunun 71'i kanun numarası almasına rağmen Cumhurbaşkanı tarafından geri gönderildiği için yürürlüğe girememiştir. 2007 tarihinde 11. Cumhurbaşkanı'nın seçimine kadar olan 5,5 yıllık sürede bu dönemde 65 tane kanun bu şekilde yürürlüğe girememiştir. 28.8.2007 ile 2.3.2014 tarih aralığı olan yaklaşık 7 yıllık dönemde ise bu şekildeki kanun adedi sadece 6'dır. Değerlendirme yapılan döneme ait 1685 kanun yürürlüğe girmiş olup bunun 873'ü uluslararası alanda anlaşma, mutabakat zaptı, protokol onayı ve sözleşme ve buna benzer nitelikteki kanunlardır. Uluslararası nitelikteki kanunların dışında kalan 812 kanunun 235'i torba kanun, 246'sı yeni, yani ilk defa çıkarılan kanun, literatürdeki deyimiyle kod kanun ve teşkilat kanunları, 331 tanesi ise herhangi bir kanunda değişiklik yapan kanunlardır. Bugünkü etkinliğimizde ise çalışmamızda benzer nitelikte bu yönlü bir çalışma yapan Hacettepe Üniversitesi Hukuk Fakültesi ile Ankara Barosu Yasa İzleme Enstitüsü'nün merhum avukat Teoman Ergül anısına düzenlediği Türkiye'nin Hukuk Sisteminde Yapısal Dönüşüm isimli ve ilki 17 Nisan 2015 tarihinde yapılmış, bu salonda yapılmış panel dizisinin ikincisi gerçekleştirilecek. Ben şimdi sözü oturum başkanı avukat Ayşegül Dalkır Kahveci'ye bırakarak huzurlarınızdan ayrılıyorum. Herkese iyi günler dilerim.
Teşekkür ediyorum. Evet, ben değerli panelistlerimizi davet etmek istiyorum geçmeden önce. Evet, ilk panelistimiz Hacettepe Üniversitesi Hukuk Fakültesi öğretim üyesi Profesör Doktor Ali Murat Özdemir. Yine diğer panelistimiz Hacettepe Üniversitesi Hukuk Fakültesi öğretim üyesi Yardımcı Doçent Doktor Muammer Ketizmen. Evet, üçüncü panelistimiz Hacettepe Üniversitesi Hukuk Fakültesi öğretim üyesi Doçent Doktor Sedat Çal. Tekrar sizlere hoş geldiniz diyorum panelimize. Panelimizin daha evvel birincisini yaptık. Katılan arkadaşlarımız hatırlayacaklardır. Baromuzun web sayfasında yayınlandı. Aynı zamanda YouTube'da da izleyebilirsiniz. Daha önceki panelimizin kayıtlarını ilgilenen arkadaşlarımız açısından. Evet, bugünkü panelimizin ilk konuşmacısı Profesör Doktor Ali Murat Özdemir. Konu başlığı iktidarın yeniden düzenlenmesi ve kamuoyunda isimlendirilmiş büyük davalardan bahsedecek. Şimdi tabii kamuoyunda isimlendirilmiş büyük davalar deyince hepimizin aklına acaba bunlar hangi davalar olabilir diye bir soru gelmiş olabilir. Bana da şahsen bu konuda biraz tarihten ben örnek vermek istiyorum. Tarihte isimlendirilmiş davalarla ilgili Michel Löwy'nin Boyun Eğmeyen Hayalperest Kafka isimli kitabında Kafka'nın dava romanından bahsederken aynı zamanda tek suçları Yahudi olmaktı diyerek tarihteki antisemitik davaları örnek verir ve bunların devletin adaletsizliğini gösteren davalar olduğundan bahseder Michel Löwy. Ve bunlardan birkaçını sayarsak genelde tabii 1800'lü yılların sonunda ve 1900'lü yılların başında gerçekleşen davalar. Macaristan'da Tisza davası, Fransa'da Dreyfus davası, Çekoslovakya'da Hilsner, Rusya'da Beilis davası örneklerini verir. Ve bunlardan en önemlisi çoğunuzun da bildiği gibi Dreyfus davasıdır. Ve Dreyfus davası Çok kısaca bahsetmek istiyorum. Fransa'da 1894 yılında Yüzbaşı Albay Dreyfus casuslukla suçlanır ve suçlamadaki tek delil Paris'teki Alman elçiliğinde hizmetçi olarak çalışan bir kadının çöp sepetinde bulduğu imzasız mektuptur. Ve bu mektupta Alman askeri ateşesine Fransa'ya ait bilgilerin verilmesi vaat edilmektedir. Ve el yazısı da tıpkı Dreyfus'un yazısına benzemektedir ve bu nedenle Albay Dreyfus suçlu bulunarak Şeytan Adası'na sürgün edilir. Ve bu arada mektuptaki el yazısının aslında tabii geçen bir süreç sonucunda bir Alman subayı Esterhazy'ye ait olduğu anlaşılır. Bunun üzerine davanın yeniden görülmesi istenir ve Dreyfus'un karısı basın yoluyla olayı tekrar gündeme taşır. Bunun üzerine Esterhazy adına dava açılır. 2 gün içinde tabii hemen beraatle sonuçlanır. Bu dönemde yine Emile Zola Cumhurbaşkanı'na açık bir mektup yazarak gazetesindeki köşe yazısında "Suçluyorum" başlığında bir köşe yazısı yazar ve yazısında Genelkurmay Başkanı'nı ve yüksek rütbeli subayları görevlerini kötüye kullanmakla suçlar. Bunun üzerine Emile Zola hakkında orduya hakaretten dava açılır. Ve daha sonra yaşanan süreç içerisinde bir takım olaylar, şimdi onları bahsetmek istemiyorum. Esterhazy suçunu itiraf etmek zorunda kalır ve gönderildiği hapishanede intihar eder. Bu durumda Dreyfus davası yeni bir boyut kazanır ve yeniden yargılama yapılır. 1906'da beraat eder ve Dreyfus'a Legion d'Honneur nişanı verilir ve 12 yılda boşuna ceza çekmiş olur. Ve daha sonra Birinci Dünya Savaşı'nda da orduya hizmet etmeye devam eder. Bu konu başlığı evet bana bu davayı hatırlattı ama tabii hocamızın da ne anlatacağını ben de çok merak ediyorum ve sözü kendisine vermek istiyorum. Buyurun Sayın Hocam.
Değerli dinleyiciler, enstitümüzün değerli başkanı ve emek veren diğer hukuk emekçileri, hepinize teşekkür ederiz. Sizin bir kez daha başınızı ağrıtma fırsatı bulacağımı <laughs> söyleyebilirim. Ayşegül Hanım'ın merakını çok uzun gidermek için bir an önce konuşmaya geçmeyi uygun buluyorum.
<laughs> Büyük davalar üzerine konuşacağız. Ancak büyük dava deyince aklınıza gelen ilk fikri hemen unutun. Yani aslında Dreyfus davasına benziyor benim bahsettiğim şey ama sizin aklınıza muhtemelen büyük dava deyince Balyoz gelmiştir, Ergenekon gelmiştir ya da Denizlerin davası gelmiştir. Yani meşhur dava gelmiştir. Muhtemelen <clears throat> aklınızdaki büyük dava kavramı yeni bir şey değil bu anlamda. Ben büyük dava kavramıyla yeni bir şey önermeyi düşünüyorum. Benim önerim. Benim büyük dava dediğim şey ki Ergenekon bunun içine girecek, birazdan göreceksiniz, ya da Balyoz, yeni bir şiddet teknolojisi. Yani bizim en azından Türkiye bağlamında daha önce karşılaşmadığımız bir şey. Yani Denizlerin davası geliyorsa aklınıza ya da 1926 davaları geliyorsa onları bunun içine sokamıyoruz. Onu da açıklayacağım. Öyleyse yeni bir şiddet teknolojisinden bahsediyorum ve adı geçen bu yeni şiddet vasıtası da şahit olmakta olduğumuz bu konuşmanın temel konusu. Bu kısa girişten anlaşıldığı üzere meşhur davayla büyük dava arasında bir ayrım gözetiyoruz. Yani bildiğiniz bütün önemli, yankı getiren, basında yer alan davalara büyük dava demiyoruz. Bunlar aslında meşhur davalar başlığı, bilinen, iyi bilinen, bildiğimiz davalar başlığı altında ele alınabilir. Peki, bir şey de hemen belirteyim. Meşhur dava ile büyük dava arasında benzerlikler olmadığını da söylemiyorum. Mesela zaten bu benzerlikler günlük ideolojide bu iki dava türü arasındaki kopuşun kolayca gizlenebilmesinin de ön koşulunu oluştururlar. Meşhur davayla bu bizim bahsettiğimiz büyük dava arasında benzerlikler vardır ve bu benzerlikler genellikle bu ikisi arasındaki kopuşun da ön koşulunu oluştururlar. Bu bağlamda hem büyük davaların hem de meşhur davaların yargı ile yürütme arasında bulunması gerektiğine inanılan mesafenin getireceğine inanılan nesnellik güvencesinden yoksun oldukları kabul edilebilir. Yani hem meşhur davalarda hem büyük davalarda yargıyla yürütme arasındaki olması gerektiğine inanılan liberal kuramda güçler ayrılığı düşüncesinde falan o kalın çizginin aşındığı söylenebilir. Ve her iki türde kamuoyunda siyasi olarak bilinirler. Farklara gelelim o zaman. Neler olabilir <clears throat> farklar? Meşhur davalardan farklı olarak bir davayı büyük yapan unsurlardan ilki onun daha büyük bir davanın uzantısı olan sosyal bir gösteriye dönüşme eğilimindedir. Benim büyük davalara dediğim şeylerde sosyal gösteri unsurunun meşhur davalardan daha öne çıktığını söyleyebiliriz.
Yani bizim Türkiye örneğinde daha eski ve meşhur davalarımızla bu anlamda bu son 10-15 sene içerisinde gözlemlediğimiz dava türü arasında ciddi bir ne vardır? Bu bağlamda kopuş vardır. <clears throat> İkincisi, bu gösterinin merkezini teşkil eden açık şiddetin büyük davalarda odaksız, yani genele yönelik bir biçim almasıdır. Oysa ki bizim bildiğimiz öteki meşhur siyasi içerikleri olan davalarda odak belirsiz değildir. Odaklanma vardır. Vaktiyle olmuş bir şeye belirli bir grup insan tarafından gerçekleştirilen bir hukuka aykırılığa yönelik bir odaklanma vardır. Oysa ki son dönem davalarda biz <clears throat> odaksızlık, yani genele yöneliklik unsurunu görüyoruz. Üçüncüsü, <clears throat> ki bu ikincisiyle bağlantılı bir özellik, geniş bir muhalefet kesimi üzerine yaratılan belirsizlik hissinde bulunabilir. Yani bu odaksızlığın doğal sonucudur. Baskının hangi gerekçeye binaen geleceği bilinemeyecektir. Bu süreçte esas olan dava yoluyla başlatılan saldırıya muhatap olanın eylemleri değil, saldırıyı başlatanın politik mülahazasıdır. Dördüncü farklılık unsuru olarak saptamaya çalıştığım şey, büyük dava hiçbir zaman salt kendisi için var olmaz. Oysa ki önceki meşhur davalar aslında adları, başlıkları bellidir ve kendileri hesabına orada bulunurlar. Oysa ki büyük davalar her zaman ortaya ancak ideologlar tarafından konulan ama dava sürecinde doğrudan ifade edilemeyen daha büyük bir davanın nesidirler? İfadesidirler. Yani daha büyüğe referansla var olurlar. Türkiye'nin demokratikleştirilmesi davası çok önemlidir. İşte 90 senedir bu ceberrut bürokratlar tarafından işte gizli olarak yönetiliyoruz. O yüzden hani bu süreçte hukuku da alt üst edebiliriz ama önemli değil. Yani bu 90 senelik dava, yani arkada daha büyük demokratikleşme tırnak içinde neyse ya da başka bir şeyleşme davası vardır ve büyük dava bunun küçük bir kısmıdır. Su üstünde görülen kısmıdır. Oysa ki önceki meşhur davalarda da ben bu özelliğin eksik olduğunu düşünüyorum. Yani o hep Cumhuriyet tarihinde ilk kez olarak kendisini ifşa eder. Beşinci olarak büyük davalarda illiyet rabıtasının yerini ilgili sosyal maksadın tesisi için yapılması gerekenlerin cesurca gerçekleştirilmesi şeklinde özetleyebileceğimiz gayevi, amaç odaklı bir eylemsellik alır.
Yani illiyet rabıtası önemli değildir. Yani bazı şeyler illiyet rabıtası <laughs> kurulmasa da yapılabilir. Cesurca yapılması gerekir. Yani insanların hayatını mahvediyorsunuz, yerle yeksan ediyorsunuz. Olmadık sapıklıkta müdahaleleriniz var ve bunu da bir de utanmadan cesurca yapıyorsunuz. Bu büyük davaların çok önemli unsurlarından birisidir. Çünkü Cumhuriyet tarihinde ilk kezdir. Kendi kafanıza Allah selamet versin bir kurgu vardır. Çoğu kez nereden ithal edildiğini de söyleyebilirim. Hangi kurumun neresine. O saçma sapır kurgu mesela bunlardan birisi bizim sol liberallerimizin çok sevdiği çevre merkez temasıdır. Ne vardır merkezde? <clears throat> Erol Taş'ın hatırlayacaksınız Erol Taş'ı. <laughs> Böyle etten bir parça alır, kahkaha atar, ha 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 filan diye bir maşa başa yapar. Ona benzeyen kötü adamlar vardır. Çevrede de böyle üstünü başını yırtıp demokrasi, demokrasi diye inleyen bir halk kesimi vardır. Bunlar kahramanca merkeze doğru gelmeye çalışırlar ama bu kötü insanlar bunların merkeze yönelik yolculukları önünde çok hemen ortadan kaldırılması gereken varlıklardır. Bu anlamda yani telosuna giden bir şeyi engellemeye çalışan. Aristoteles'in mantığı da bu şeyin içinde bulunur. <clears throat> Benzer kurgularla cesurca, cesurca, cesurca hareket eden insanların genelde götürdüğü şeylerdir. Cesaret gerekir gerçekten böyle katliamlar için. Eylem önceden ortaya çıkacak sonuçlar üretmiş bir fiilin hukuki tasım aracılığıyla değerlendirilmesi yerine yapılması gerekenin cesurca gerçekleştirilmesi esasında tebarüz ettiğinde kendisini hukuki kılan unsurların bütününü yitirir dememeye gerek yok diye düşünüyorum. Büyük davalarda başka özellikler de vardır. Ne dedik? Sav dönüşür. Öyleyse altıncı olarak savın maruz kaldığı dönüşümün savunmayı da dönüştüreceğini çoğunuzun hukukçu olduğunu düşünüyorum. Hepimiz tahmin edebiliriz. Artık suçlanan kimseden beklenilen şey kendi masumiyetini ortaya koymak değildir. O